Vampir sözlük anlamıyla geceleyin mezardan kalkıp insanların kanını emen varlık olarak karşımıza çıkıyor. Ortaya çıkışı Avrupa ve Balkanlar olsa da pek çok yerde izine rastlamak mümkün. Vampir figürünü günümüzdeki popülerliğine ulaştıran Bram Stoker'ın Drakula'sıdır dersek yanlış olmaz. Osmanlı'da vampirler üzerlerine çamur bulaşmış yırtık beyaz kefeni, yuvalarından fırlamış gözleri, yarı çürümüş kan dolu uzuvları, mezarda uzamaya devam eden sivri tırnakları, birbirine karışmış kirli uzun saçlarıyla mezardan dönüp ailesinin ve tanıdıklarının kapılarını çalan bir varlık olarak tasvir edilir. on altıncı yüzyılda Ebussuud Efendi'nin fetvalarında önce vampirlerin gerçekliği kabul edilmiş ancak gayrimüslimlerin sorunu olduğu söylenerek Müslüman cenazelerine herhangi bir vampir yok etme işlemi yapılmasına müsaade edilmemiştir. Fakat Müslüman tebaanın endişesi ve bulundukları yerleri terk etme arzuları sebebiyle daha sonraları ceset yakma şeklinde yapılmasına müsaade edildiği örnekler mevcuttur. Anonim Osmanlı tarihinde Edirne'ye bağlı Maraş isimli bir köyde Bıyıklı Ali adlı kişinin mezarında görülen tuhaflıklar üzerine Ebussuud Efendi vampir yok etme uygulamalarına izin vermiştir. Yine aynı eserde Cennet Hatun adlı kişinin öldükten üç ay sonra mezarında vampirizm belirtileri görüldüğü için halk paniğe kapılmış ve üst makamlara başvurmuştur. Sadece kadınlardan oluşan heyetin incelemesi sonucunda cesedin hiç bozulmadan durduğu ve ten renginin kırmızımsı olduğu tespit edilmiştir. Bu konuda bir diğer kaynağımız da Evliya Çelebi'nin seyahatnamesidir. Evliya Çelebi'nin aktardığına göre Çerkes kabilelerinde kendi tabiriyle obur tanıtıcı olarak bilinen mağdurların talebi üzerine kan emici bu varlığın izini sürüp mezarını bulan ve gerekli işlemleri yapan kişiler vardır. Bu kişiler aynı zamanda Osmanlı'daki ilk profesyonel vampir avcılarıdır.